Sayın Genel Başkanlarım, çok kıymetli partilerimizin kurma heyeti, genel başkan yardımcıları, genel sekreterleri, Sayın Valim, Sayın Büyükelçilerim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe belediye başkanlarım, çok kıymetli sivil toplum örgütü başkanlarımız, yöneticilerimiz, Sayın Valim, değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz Hatay'ın bu güzel gününe hoş geldiniz diyorum. Sayın Genel Başkanlarım, Hatay yüz ölçüm olarak beş bin dört yüz üç kilometre alana sahip olup on beş ilçeden ibarettir. Amanos Dağları şehri tam ortadan iki bölgeye ayırmıştır. Bir tarafta deniz, bir tarafta bereketli Amik Ovası vardır. Deniz tarafında altı ilçemiz ve bu altı ilçemizde endüstri, demir çelik, çimento, filtre, limanlar gibi e, oluşumlarla birlikte Turfan'da meyvecilik, sebzecilik ve lojistik sektörü ön plandadır. Ova kısmında ise bereketle birlikte tarım, lojistik sektörü, e, ayakkabıcılık ve mobilyacılık başta olmak üzere küçük girişimciler e, ön plandadır ve hizmet sektörü gelişmiştir. Şimdi Hatay enlerin ve ilklerin şehri, biraz önce sevgili İhsan'ın anlattığı gibi ilk Museviler milattan önce oraya gelmişler. Anadolu'da ilk geldikleri yer Antakya. Milattan sonra otuzuncu yılda Hristiyanlar gelmiş. İlk geldikleri yer Anadolu'ya, Antakya. Ve milattan sonra altı yüz otuz sekiz yılından itibaren İslamiyet'le tanışmış Antakya. Ebu Übeyde bin Cerrah Antakya'yı fethetmiş ve Antakya'da bu üç tane semavidin birçok mezhep, birçok etnik unsur birlikte yaşamaya başlamışlar. Anadolu'daki ilk ibadet yerleri hem Musevilerin hem Hristiyanların hem de Müslümanların ilk ibadet yeri Antakya'da. İlk Hristiyan kelimesi Antakya'da kullanılmış. Çok ilginç bir başka durum var. Bu da bizim için onurdur. Milattan sonra otuzuncu yılda Hristiyanlığa inanan ilk kişi Şu anda Anadolu'daki ilk caminin adının verildiği kişidir. Habibi Neccar. Kur'an-ı Kerim'de de on dokuz ayette Yasin suresinde geçer. Bununla birlikte çok bilinmez, herkes olimpiyatlar Atina'da başladı diye bilinir. Ama gayri resmi olimpiyatlar on yıllarca Antakya'da yapılmıştır. Şu anda hipodromunu çıkarmaktayız ortaya. Bununla birlikte İpek Yolu'nun Akdeniz'e açılan kısmı yine Antakya'dadır. İlk ışıklandırılan cadde Antakya'dadır. Kral Herod zamanında Herodit Caddesi, şimdiki adıyla Kurtuluş Caddesi, bizim bundan yirmi yirmi beş yıl önceki Nişantaşı gibi, özellikle o bölgede etrafımızda bütün zengin hanımların gelip alışveriş yaptığı ve günlerin onlara yetmediğinden şikayet edip krala bizim bu caddeyi ışıklandırır mısınız demişler ve kral onları kırmayıp Herod Caddesi'nde e, bu hanımlar adına akşamları eğlenebilsinler diye e, burayı ışıklandırmış. Yine bununla birlikte rivayet odur ki Lokman Hekim Hatay'daki endemik ve tıbbi aromatik bitkilerle ölümsüzlük iksirini bulmuştur. Hatay öyle bir yerdir ki Mezopotamya'nın tam böğründe olmuş ve bu bereketli hilalın yıllarca ev sahipliği yaparken ilk buğdayın ehilleştirildiği yer yine Hatay olmuştur. Zeytin, zeytin de Hatay'ın anavatan, Hatay zeytinin de anavatanlarından bir tanesidir. Hatay, Kahramanmaraş ve Mardin üçgeninde tarihte ilk zeytinin yetiştirildiği yer, yer olarak görmekteyiz. İlklerin ve enlerin şehri Hatay diyoruz. Gerçekten de yüzyıllardır barış içerisinde, kardeşlik içerisinde, huzur içerisinde, sevgi içerisinde yaşanan bir yer. Bu yaşama oradaki bütün renkler katkı sağlamış, tıpkı bugünkü gibi. Biz de o atalarımızdan almış olduğumuz bu barış ortamını geleceğe taşımak için bu arkamızda görmüş olduğumuz ekspomuzu yapıyoruz. Hatay ilklerin ve enlerin şehri ama Hatay bir gastronomi şehri. on üç ayrı medeniyet yaşamış, yirmi yedi ayrı kültür yaşamış. Müthiş bir kavşak noktasında. Kuzey Afrika, Orta Doğu, Anadolu. Hepsinin tam ortasında güzel bir şehir, yüzyıllarca Burası büyük bir ticaret merkezi olmuş. Her gelen bir çeşni getirmiş. Bu çeşniler altı yüzün üzerinde bize yemek kazandırmış. Biraz önce ifade ettiğim gibi zeytinin de ana vatanlarından bir tanesi bizim Akdeniz mutfağındaki zeytinyağlı yemeklerimiz meşhurdur. Altı tane şehrimiz Akdeniz'in kıyısındadır. Balık yemeklerimiz, jumbo karidemiz bize öz, karidesimiz bize özgüdür. Ve Orta Doğu'dan daha çok aldığımız bizim mezelerimiz gerçekten de çok lezzetlidir. Bu güzellikleri dünyayla paylaşmak istedik. iki bin on bir yılından itibaren çalışmalarımız iki bin on yedi yılında otuz bir Ekim'de son buldu. Bizi UNESCO Kreatif Şehirler Ağı'na aldı. Biz artık dünyanın tanıdığı otuz altı kreatif şehirden bir tanesiyiz. Yani UNESCO tescilli gastronomi şehriyiz. Bunun dışında müthiş bir bitki örtüsü var. Rengarenk, tıpkı insanları gibi. Hatay'ın Amanos Dağları yaklaşık üç bin civarında bitki örtüsüyle örtülmüş. Hemen arkasında bereketli Amik Ovamız var. Bununla birlikte bu Amik Ovamızın bereketine katkı sağlayan adı üstünde Asi Nehrimiz var. Lübnan'dan doğup Suriye'den Amik Ovamızı gezip Akdeniz'e Samandağ'ından dökülen e, Asi Nehrimiz. Tüm bunların dışında masmavi bir Akdeniz'imiz var. Tertemiz sularıyla hemen kıyısında uçsuz bucaksız tertemiz kumsallarımız var. Çok ilginçtir. Bu kadar güzellikleri bir arada görmek istiyorsanız denizden yaylaya on beş dakikalık araba mesafesiyle gidebilirsiniz. Yayladan ovaya on beş dakikalık araba mesafesiyle gidebilirsiniz. Bu güzelliklerin yanında Hatay, Türkiye gibi orta kuşakta, dünyada orta kuşakta yer alan bir şehirdir. Bu şehrin bitki örtüsü Türkiye'deki bitki örtüsünün dörtte biri kadardır. Türkiye'nin bitki örtüsü de tüm Avrupa'daki bitki örtüsü kadardır. Avrupa'da bitki örtüsü on iki bin çeşittir. Türkiye'de de on iki bin çeşit bitki örtüsü vardır. Bunun dörtte biri endemiktir. Hatay'da da Türkiye'nin dörtte biri kadar endemik bitkimiz var ve Türkiye'deki bitkilerin, endemik bitkilerin dört yüz kadarı da Hatay'da bulunmaktadır. Hatay'ın kendine has endemik bitkisi tam elli bir tanedir. ellincisi bizim için çok önemlidir.
Dünyada bu elli bir tane endemik bitki sadece Hatay'da ve çoğunlukla Amanos Dağları'nda bulunmaktadır. ellincisi onun mazisini Sayın Genel Başkanlarım ve tüm misafirlerimize anlatmak isterim. Biz Expo'yu alırken Çin'le yarıştık ve Düsseldorf'ta, Almanya'da Çin'le yarışırken dedim ki biz Hatay'da, Orta Doğu'da kandan, gözyaşından, annelerimizin ağlamasından yorulduk. Ve biz barış adına ve oradaki bütün medeniyetler adına bu Expo'yu yapmak istiyoruz. Ve Expo'yu yaparken de barışın kendisini çağrıştıran iki bin on bir yılında iki tane akademisyen kardeşimizin Mustafa Kemal Üniversitesi'nde botanik bölümündeki arkadaşımızın Amanos Dağları'nda hemen Antakya Defne'nin üzerinde radar var. Radarın yanında çok küçük bir alanda sadece olan adı barış çiçeği olan barış çiçeğini logomuz olarak tescilledik. Barış çiçeğinin özelliği şudur. Hem barışı çağrıştırmak için bunu kullandık, hem de Hatay on üç ayrı medeniyete ev sahipliği yaptığı için, genellikle de on üç yapraklı olduğu için biz bu barış çiçeğini istedik ki dünyayla paylaşalım ve özellikle de bizim Orta Doğu'daki kaynayan kazanlar kaynamaktan yorulsun ve altındaki ateşi biz söndürelim. Ve orasında insanlar ağlamasın artık. Biz biraz önce sevgili İhsan anlattı. Expo'nun bütün içeriğini anlattı. Expo'yu niye yapıyoruz? Şimdi kadim topraklardayız. Müthiş bir devinim olmuş orada. Saydık, birçok medeniyet yaşamış. Bereketli topraklar, ilk tarımın yapıldığı yer ve ilk olimpiyatların yapıldığı yer, ilklerin enlerin şehri diyoruz. Ama bu ilklerin ve enlerin şehri, Türkiye'yi anlatmayacağım, Sayın Genel Başkanlarımız ve buradaki kurmay heyetlerimiz çok daha iyi biliyordur bizden. Ama ben Hatay'ın temsilcisi olarak biraz Hatay'dan bahsetmek istiyorum. Özellikle son on yılda gerçekten de biz hem sosyolojik, hem psikolojik, hem de ekonomik anlamda habire geriye gittik. Bütün bu değerlerimiz gittikçe sığlaştı. Suriye Savaşı dolayısıyla şu anda Yaklaşık beş yüz binin üstünde resmi rakamlarla misafir ağırlıyoruz. Ama bir üç yüz binin üstünde de çok rahatlıkla kayıtsız Suriye'den gelen misafirimiz var. Ve Hatay halkı yaklaşık dokuz yüz bin civarında misafire on yıldır karşılıksız e, bakmaktadır. Bundan da gücünmüyoruz, gücenmiyoruz. Ama istiyoruz ki o coğrafya bir an önce huzur bulsun ve gelen insanlar huzur içerisinde kendi vatanlarına dönebilsinler. Suriye kapısı kapandıktan sonra bizim on dört ülkeye ihracatımız durdu. Sadece Suriye kapısından ihraç yaparken günlük iki yüz elli tır kamyonla biz ihracat yapıyorduk. Ta Basra Körfezi'ne kadar ihracatımız vardı. on dört ülkeye ihracat yapıyorduk. Şu anda yapabiliyorsak yirmi beş günde bir sadece Akdeniz'den Roro seferleriyle İskenderun'dan yüz konteyner mal götürebiliyoruz. Bu malların da bir kısmı yolda giderken maalesef bozulmakta. Bizim gelen misafirler tabii ki onlar da çalışma arzusuyla tarımda, ticarette, esnaflıkta ve turizmde, inşaat sektöründe kendilerine yer bulmak için çaba sarf ediyor. Onlar bu çabayı sarf ederken de bizim insanımız habire gittikçe işsiz kalıyor. Ve insanlar, gençler boşanma, ev bulamama ve çoluğunu çocuğunu geçindirememe derdiyle baş başa kalıyordu. Sadece tarım sektöründe son on yılda otuz beş binlerden on bir bine düşen çalışan insan sayımız var. Ortalama yüzde yetmiş iki kayıptayız. Bütün bunlara baktığımız zaman istedik ki Hatay'da bir şeyler yapalım. Sadece belediyecilik hizmetleri, altyapı, yollar, yeşil alanlar yetmez. Bununla birlikte insanlarımızın ekonomisine katkı sağlayalım, psikolojisine katkı sağlayalım ve insanlarımız geleceğe umutla baksın. Sırf bu yüzden düşündük ki bildiğimiz bütün yollar tükenmişse ya yeni bir yol bulacaksınız ya da yeni bir yol açacaksınız. Arkadaşlarımızla yeni yollar bulmaya, yeni yollar açmaya gayret ettik. Özellikle bizim kırsal kesimdeki insanlarımız üç beş dönüm arazisi olan girdiler de arttığı için ekemez, biçemez oldular ve satamaz oldular. Gerçekten de iki kilo makarnaya muhtaç oldular.
Bütün bu insanlarımızın gelecekle ilgili kaygılarını gidermek, kendi coğrafyasında kendi mallarının başında kalabilmesini sağlayabilmek ve anne babalarının başının dik olmasını sağlayabilmek için bir buçuk yıl kırsal kalkınma araştırması yaptık. Hatay'ın bütününde mikro bölgeleme yaptık. Nerede hangi ürünü üretiriz? Biz insanlarımızın ürettiği insan, ürünleri nasıl teknolojiyle buluştururuz, endüstriyle buluştururuz? Bunun katma değerini nasıl arttırırız ve insanlarımızın cebine biraz daha parayı nasıl katarız onu düşündük. Şu anda onun çalışmasını yapıyoruz. Üç buçuk yıl oldu. Çok şükür iyi gidiyoruz. beş bin dört yüz yirmi beş aileye ulaştık. Bu sene sonunda on bin aileyi hedefliyoruz ve önümüzdeki yıl sonunda yirmi bin aileyi hedefleyip kırsaldaki insanlarımızın göçmesini engellemek, kendi e, coğrafyasında, kendi topraklarına sahip çıkmasını sağlayabilmek, orada gelecek adına umutlarının devam etmesini sağlamak ve insanlarımızın refah seviyesini arttırmak istiyoruz. Tam bu yüzden Expo'yu yapıyoruz. Bu Expo lüks bir şey değildir. Bundan sonraki süreç içerisinde Hatay'ın ekonomisine, tarımına, ticaretine, endüstrisine, e, turizmine büyük katkı sağlayacak ve her daim yaşayacak bir yer. Bunun için Expo'yu yapıyoruz. Expo bize ne kazandıracak? Expo belediyemize hiçbir şey kazandırmayacak. Ama Expo Hatay'daki insanlarımıza, bölgedeki insanlarımıza ve ülkemize çok şey kazandıracak. Gelen şehirler kendi kültürünü orada tasvir edecek, tanıtacak, kendi yemeklerini tanıtacak, kendi tarım ürünlerini, kendi bahçe bitkilerini, kendi çiçeklerini, kendi müziklerini tanıtacaklar. Hatay marka şehir olacak, bölge o marka şehirden katkı alacak. Bütün bunlarla birlikte Hatay'da sadece altı ay değil, altı ay sonrasında e, uzun yıllar boyunca Hatay bu e, iki tane önemli e, organizasyon alanından fuarlarla, festivallerle, eğlenceyle, eğitimle, ticaretle, kültürel faaliyetlerle e, e, her alanda yediden yetmişe, hatta üç yaşından itibaren her yaşta insanımıza hizmet vermeye devam edecekler. Bugün niye buradayız? Bugün istedik ki son Kızılca Gün'ün müjdesinin verildiği Ankara'da sizlerle buluşalım, düğünümüze sizi davet edelim.
Yıl bin dokuz yüz on sekiz, otuz Ekim. Anadolu karanlık içerisinde her evde bir kabus ve İtilaf devletleri beğendikleri en güzel yerlerimizi işgal ediyor. Ege, Marmara, Akdeniz ve Hatay. iki bin on sekizin sonundan itibaren Anadolu'da bir diriliş ve kurtuluş mücadelesi başlıyor. O kurtuluş mücadelesinin de ilk işaret fites, fişeği Hatay'da atılmıştır. İlk işaret fişeği Dört Yol Karakese beldesinde Kara Mehmet Çavuş tarafından atılmıştır. Ve işaretle Anadolu hızlı bir şekilde silkinmiştir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün sayesinde ve Anadolu üç yıl içerisinde toparlanmış, devletimizi kurmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış, Cumhuriyeti ilan etmiş. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün önderliğinde eğitimde güzel işler yapmış, ekonomide, tarımda, hukuk sisteminde tabi devlet olmanın gereği neyse, devlet adına geleceğe uzanmanın gereği neyse bunları yapmış. Bunları yaparken de bir gözüyle, yüreğiyle hep aklı Hatay'da olmuş. Bakmış ki Hatay hep mücadeleye devam ediyor. Hatay o mücadeleyi tek başına yapmamış. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün engin ferasetiyle, diplomasi gücüyle ve desteğiyle yapmış. Ve Anadolu kurtulduktan tam on altı sene sonra Hatay'da kurtulmuş. Ama bu kurtuluşta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün müthiş bir desteği olmuş ve Hatay adına kendini ortaya koymuştur. Hatay'ı kendi Hatay benim meselemdir demiştir. kırk asırlık Türk yurdu ecnebi elinde esir kalamaz demiştir. Ve şunu da demiştir: eğer Hatay'ı diplomasiyle alamazsam Cumhurbaşkanlığı apoletimi çıkartır, istifa ederim, arkadaşlarımla birlikte Hatay'a giderim ve normal bir insan nasıl mücadele ediyorsa oradaki yol arkadaşlarımla Hatay'ın kurtuluşu için mücadele ederim demiştir.
Şimdi Hatay biraz önce çiçekler rengarenk, Hatay'da rengarenk diye hepimiz bakıyoruz. Ama Hatay'ın bütün renkleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e aşıktır. Çünkü Hatay Gazi Mustafa Kemal Atatürk'te kendini görmektedir ve Hatay insanının hepsinin yönü Ankara'ya dönüktür ve Türk bayrağı altında olmaktan da gurur duymaktadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk belki Hatay Devleti'nin o işleyişini görmedi ama onun yardımlarıyla önce biz de kurtulduk. Sonra Hatay Devletimizi kurduk. on ay yirmi gün devlet olarak yaşadık. Bayrağı bile Türkiye Cumhuriyeti'ne aşık. Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağıyla eşti. Sadece yıldız farklıydı renk olarak. Onu analarımız söktü ve biz parlamentonun kırk milletvekilinin, dört bakanın, başbakanın, cumhurbaşkanının hepsinin ortak kanaatiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne katılmak için Hatay Devleti'ni feshettik ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ferdi olmaya, serhat şehri olmaya karar verdik. O gün bugündür bu bayrak altında olmaktan mutluyuz, gururluyuz ve şunu biliyoruz ki Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün son hediyesi ve son e, e, nasıl söyleyeyim e, mirasıdır Hatay. Misak-ı milli sınırlarımızdaki ülkemiz için. Yani Hatay Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet etmiştir Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Onun için buradayız. Ve onun için başkanım da e, birlikteyken öğrendim. Son Kızılca Gül'ün müjdelendiği ve devletimizin kurulduğu başkentimizdeyiz. Ve ben bu başkentte başka sayın genel başkanlarımız olmak üzere Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine sahip çıkın, lütfen sahip çıkın demeye geldim. Bugün burada davetimizi ediyoruz ve bu davet bütün misafirlerimiz için geçerlidir. Ama Türkiye Cumhuriyeti güçlüdür ve Türkiye Cumhuriyeti'ni bundan sonraki süreç içerisinde yönetecek Sayın Genel Başkanlarımız ve Sayın Kurmay Heyeti ve buradaki tüm misafirlerimiz lütfen Hatay'a bir Nisan'da gelin. Hep birlikte atamızın son emanetine sahip çıkalım.
Bizi burada yalnız bırakmadığı için Sayın Genel Başkanlarımızdan itibaren tüm kurmay heyetlerine, değerli misafirlerimize, hanımefendilere, beyefendilere canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.